Güven oyu için HDP'nin dışarıdan desteği şart. Bahçeli tam da buna kapalı. HDP'ye asla evet demiyor. Bu nedenle olası bir CHP-MHP koalisyonu imkansız gibi. Bahçeli'nin Başbakan Senol teklifi üzerinden Kılıçdaroğlu'na CHP için yaptığı uyarılar da dikkat çekti.
Partiyi ulusalcı kanat mı, Mustafa Kemalciler mi yönetiyor? CHP'nin üçte biri HDP gibi düşünüyor. Bunlar kim? Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin köklü tarihini ateşe atan kimdir sorusunu sorması lazım. Bunu sorduğu zaman CHP birçok şeyi ve kendisini de kurtarmış olur.
Bir CHP-HDP ortaklığına MHP desteği çıkartmak için Kılıçdaroğlu'na tuzak kuruluyor dedi, CHP liderine seslendi.
Sonuçta bak görüyorsunuz, Cumhuriyet'in temel kuruluşu olan parti dediniz. Hükümeti kurmasını arzuladınız, hiçbir şey yapılmadı. Türk siyasi hayatında AKP ve Erdoğan'dan başkası yoktur demenin tezgahıdır bu. Böyle bir tuzağın içine Kılıçdaroğlu nasıl düşüyor?
Olmazsa olmaz şartlar, kırmızı çizgiler, daha koalisyon masasına oturmadan çıkmaz sokağa giren hesaplar. Belki de hiç beklemediği bir yanıt aldı Kılıçdaroğlu. MHP, CHP kapıyı kapattı.
Peki Bahçeli'nin Başbakan Senol teklifini geri çevirmesi CHP'de nasıl karşılandı? Kılıçdaroğlu bugün ses vermedi ama kurmaylar çok tepkili. Gürsel Tekin, Bahçeli'yi millete havale ediyoruz dedi. Olası CHP-MHP koalisyonunun kapıları biraz daha kapandı.
Sayın Bahçeli'nin kabul etmeyeceğini, kendisini kabul etmeyeceğini ifade etmiş. Biz millete havale ediyoruz.
Bahçeli, CHP liderinin Başbakan Senol teklifine hayır dedi. Tepki Kılıçdaroğlu'nun sağ kolu Gürsel Tekin'den geldi. Millete havale ediyoruz sözleriyle olası CHP-MHP koalisyonunun kapısı biraz daha kapandı.
Millet bütün siyasi partilere ayar vermiştir. Benim takdirim bu. Bu takdir içerisinde bir koalisyon kuracaksınız. Biz millet iradesine saygılıyız.
En erken seçim ne zaman olacaksa o zaman da seçim olur.
Gürsel Tekin, Bahçeli'nin erken seçim için 15 Kasım uygun sözlerine de Türkiye erken seçimi kaldıramaz sözleriyle tepki gösterdi.
Türkiye'nin kevgire döndüğü, içeride ve dışarıda bu kadar sorunların olduğu bir ortamda bir erken seçimi Türkiye'nin kaldırması mümkün değildir.
HDP'yi Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz PKK'nın uzantısı olarak görüyoruz.
MHP, HDP nedeniyle CHP'ye kapılarını kapattı. CHP'nin hükümet olmak için tek bir alternatifi kaldı. Olası bir AK Parti koalisyonu. Ancak Tekin bunu konuşmak için bile henüz erken dedi.
Daha yetki verilmemiş, yani yetki kime verilecek, nasıl işleyecek, yetki alan süreci nasıl işletecek?
Ancak kulislere göre CHP'nin AK Parti ile olası bir koalisyon ihtimali de Kılıçdaroğlu'nun deklare ettiği 14 madde yüzünden neredeyse imkansız gibi.
Siyaset kirlilikten arınmalı.
Kılıçdaroğlu istediği adımı henüz atamadı. MHP'den de olumlu haberler gelmiyor. AK Parti ile koalisyonda anlaşabilir mi? Gözler önümüzdeki hafta başlaması beklenen koalisyon turlarına çevrildi.
MHP-HDP hattı iyiden iyiye gerildi. MHP Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, HDP'ye bir kez daha PKK'nın siyasi kanadı dedi. Dışarıdan HDP destekli olası CHP-MHP koalisyonuna kapılar iyiden iyiye kapandı.
HDP, PKK terör örgütünün siyasi kanadıdır.
Bizler üzerinden hakaretvari bir tutumla partimizi hiçleştirmeye çalışan ve buradan bir savaş koalisyonu çıkarmaya çalışanlar kesinlikle kaybedeceklerdir. Ülke savaş değil barış istiyor.
MHP, HDP koalisyon senaryolarında yan yana gelmek bir yana, açıklamalarında bile birbirlerinin hedefindeler. MHP'li Tuğrul Türkeş HDP'yi sert sözlerle eleştirdi.
Gitmeyecek korkusu böyle bir partiye geçici olarak oy vermeye yönlendirdi vatandaşı. Şimdi bunu ele alıp aman da bak bu parti şu oldu bu oldu, o parti bir şey olmadı.
Biz barajı geçmemiş olsaydık şu anda AKP'nin tahakkümü altında inliyor olacaktınız.
Demirtaş barajı geçmeseydik demiş, muhalefete yüklenmişti. Yanıt Türkeş'ten ödünç oy çıkışıyla geldi. Her fırsatta HDP'ye kapıyı kapatan ve çözüm süreci çizgisini çeken MHP'de kırmızı çizgiler iyice kalınlaştı.
Neyi çözdük? Yani neyi hallettik biz?
Mesela
2 senedir, 3 senedir akan kan geçici olarak durdu. Yani o da ne derece durdu durmadı bilmiyorum. PKK terör örgütünün siyasi kanadıdır.
MHP, HDP ile asla görüşmem diyor. Türkeş'in Demirtaş'ı hedef alan sözleri dikkat çekiciydi.
Tek yetkili Sayın Genel Başkanımızdır. <laughs> Karşı tarafta kimden görüşeceğiz? Geçici görevli filan.
HDP barajı geçemeseydi siz şu anda koalisyonu değil yeni genel başkanı tartışıyor olacaktınız. Muhtemelen genel başkanlarınız istifa süreci yaşıyor olacaktı.
MHP HDP hattı çok gergin. Zaten olası bir CHP MHP koalisyonuna kapıyı kapatan da bu gerginlik.
Kılıçdaroğlu Baykal polemiği de kızıştı. CHP lideri Baykal bana neden ulaşamadı ben de anlamadım. Oysa ayaktaydım, uyumuyordum demişti. Baykal da aradığım saat belli, bunların kayıtları baz istasyonlarında var tepkisini gösterdi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını sormak istiyorum size. Sizde bir kırgınlık yarattı mı?
Sayın Baykal'ın o gece bana neden ulaşamadığını ben de anlamadım. Tam tersine o gece saat 24'ten sonra da ayaktaydım ve uyumuyordum.
Kemal Bey'in bilgisi oldu mu efendim bu görüşmeden?
Elbette, elbette, elbette.
10 gün önce görüştü Erdoğan Baykal. Genel başkanın haberi var dedi. Ama Kılıçdaroğlu'nun görüşmeden bir gün önce gece bana ulaşamamış sözü Baykal'ı kızdırdı. Ulaşmaya çalıştığımın ispatı var dedi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nu aradığım saat belli. Bunların kayıtları baz istasyonlarında da var. Kendisine ulaşamadım.
Aniden
Gerçekleşmiştir. Antalya'dan hemen geldim.
Baykal Kılıçdaroğlu'na ulaşamadığını, bunun üzerine özel kalem müdürünü aradığını söyledi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürüyle konuştum. O da ulaşamadığını söyledi. Sonuçta ben kendisiyle konuştum ve görüşmeye ondan sonra gittim.
Gece görüşemediler, genel başkanına sabah ulaştı. Ardından Erdoğan'a gitti Baykal.
Her türlü koalisyon çözümüne açık bir anlayış içinde olduğunu gördüm.
Kılıçdaroğlu koalisyon işine girmeyin dedi ama buluşmada koalisyon da konuşuldu. Hatta iddiaya göre Erdoğan Baykal'a 20 milletvekiliyle gelirseniz AK Parti ile koalisyon yapılır. Hükümeti kurma görevini de size veririm dedi. Baykal çok sert çıktı.
Siyasi geleceğimle ilgili hiçbir konuşma geçmedi. Beni işin içine sokacak hiçbir model önerisi olmadı.
Deniz Baykal yazılı açıklamasında kendi partisine de tepki gösterdi. Bu iddianın CHP içinde de dillendirilmesi çok acı dedi.
Sayın Erdoğan'ın bana böyle bir teklif yapmış olabileceğini ya da benim böyle bir teklifle muhatap olduğumun kendi partimiz tarafından konuşulması, düşünülmesi çok acıdır.
Ve olası bütün modelleri değerlendirmeye olumlu yaklaşacağı izlenimini aldım.
Kılıçdaroğlu Baykal Erdoğan görüşmesi için içeriğini tam olarak bilmiyorum sözleriyle de Baykal'a sitem etmişti. Baykal zaman vermedi ama kapsamlı açıklama yapacağım dedi. CHP lideri iktidar için olası koalisyon hesaplarının gölgesinde enerjisini parti içine de harcıyor.
Siyaset koalisyonu tartışıyor. Olasılıklar meclisin oturma düzenini de değiştirecek. AK Parti hükümeti kuramazsa muhalefet sıralarına geçecek.
Bir dönem böyle bitti. Yenisi için gün sayılıyor. AK Parti 13 yıldır ısındı, alıştı. İktidar koltuklarında oturabilecek mi? 258 sarı, 132 kırmızı, 80 mavi ve 80 mor yer mi değiştirecek? Olası koalisyon seçeneklerine göre Meclis Genel Kurulu'nda da oturma düzeni değişecek. Birinci olasılık şu: AK Parti CHP koalisyonu. Eğer bu olursa AK Parti milletvekilleri 13 yıldır oturdukları Meclis Genel Kurulu'nun en sağındaki bölümde yine oturacaklar. CHP iktidar ortağı olduğu için hemen yanında oturacak. AK Parti'nin diğer bölümde ise sol bölümde HDP ve MHP milletvekilleri muhalefet oldukları için bu sıraları paylaşacaklar.
Yazıklar olsun size.
İkinci olasılık AK Parti MHP koalisyonu. Eğer bu olursa AK Parti yine aynı yerinde oturacak. Yani genel kurulun sağ tarafında, Bakanlar Kurulu sıralarının hemen karşısında. Bu kez yanında CHP yerine iktidar ortağı MHP olduğu için MHP olacak. Diğer bölümlerde ise muhalefette kalan HDP ve CHP milletvekilleri oturacak.
Cumhurbaşkanıdır.
Ve AK Parti HDP koalisyon olasılığı. Bu olasılıkta da AK Parti'nin yeri değişmiyor. Yine Bakanlar Kurulu sıralarının hemen karşısında AK Parti yerini alıyor. HDP milletvekilleri ise koalisyon ortağı olduğu için hemen AK Parti'nin yanında. HDP'nin yanında CHP ve CHP'nin yanında MHP muhalefet sıralarında yerlerini alıyorlar.
Düşünmeyiz, istemeyiz ama gerekirse muhalefetin de en alasını yaparız.
Zor görünse de bir koalisyon olasılığı daha var. O da CHP, MHP ve HDP koalisyonu. Eğer bu olursa AK Parti 13 yıldır oturduğu koltuklardan kalkacak. Hemen karşıya siyasi rakiplerinin yani muhalefetin yıllardır oturduğu koltuklara geçecek. Peki AK Parti koltuklarında kimler olacak? Hemen sağ başta CHP, yanında da koalisyon ortakları MHP ve HDP yer alacak. Muhalefet hiç alışık olduğu bir kulvar değil AK Parti'nin. Tam da bu yüzden koltuklarını kaybetmek istemiyor. Koltuk sayısında 80 eşitliğinde buluşan MHP ile HDP iktidar sıralarında olmazsa kim önde kim daha geride oturacak? Kurayla mı belirlenecek belli değil. Ama RTÜK'e bir üyelik için MHP ile HDP kura çekecek.
Başbakan Davutoğlu dün akşam Ankara'da Baydan ailesine iftar sürprizi yaptı. Aile özel konuğun şaşkınlığını attıktan sonra sıra anıları ölümsüzleştirmeye geldi.
Dur bakalım ben tahmin edeyim. Aleyna, Meryem. Meryem değil mi? Bak nasıl bildin? Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun.
Bizi şaşırttın sen.
Olur mu şaşırma?
Rüyada görsek inanmam.
Niye canım olur mu hiç bizi?
Aklından bile geçmemişti. Başbakanı karşısında görüp iftar sofrasında ağırlayacağı. Başbakan Davutoğlu yanına eşi ve kızını aldı. İftar için Baydan ailesine çat kapı misafir oldu.
Oh benim canım. Canım. Nasılsın? Alkış.
Koalisyon matematiğine birkaç saatliğine ara verdi başbakan. Mamak'ta yaşayan ve eşi rahatsız olduğu için evinin geçimini bir gözlemecide çalışarak sağlayan Afife Baydan ve ailesinin yer sofrasında oturdu. Onlarla birlikte orucunu açtı.
Hacer de bizim en küçük kızımız. Nasılsın İsmail, iyi misin?
Yemeğin ardından çay ve sohbet vardı sırada. O anlar ölümsüzleşti.
Oh benim canım. Canım. Nasılsın? Alkış.
Başbakan evin küçük kızı Hasret'le yakından ilgilendi.
Oh benim canım.
Baydan ailesinin büyük kızlarıyla da tek tek öz çekim yaptı. Çektiği fotoğrafların güzel çıkıp çıkmadığını da kontrol etmeyi ihmal etmedi başbakan.
Oh, çok güzel. Dur bakalım nasıl çıkmış o.
İftar sonrası çıkışında da başbakana ilgi yoğundu. Mahallede yaşayanlarla ayaküstü sohbet etti.
Adı ne? Belinay maşallah. Nasılsın oğlum?
Türkiye'nin mülteciler sorununa dikkat çekmek için ünlü sinema oyuncusu Angelina Jolie Türkiye'ye geldi. Jolie, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüştü.
Mardin'de buluştular. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve dünyaca ünlü sinema yıldızı Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçisi Angelina Jolie aynı karede. Jolie Erdoğan'dan önce geldi Mardin'e. Yanında 9 yaşındaki kızıyla birlikte. Ünlü yıldızı Mardin sokaklarında şehir turu atarken, alışveriş yaparken görenler gözlerine inanamadı. Angelina Jolie, Mardin'in Midyat ilçesinde Suriye ve Iraklı mültecilerin kaldığı kampları ziyaret etmek için Türkiye'ye geldi. Koruma ordusu eşliğinde Mardin sokaklarını turladı. Elini öpmek isteyenler bile oldu. Mardin'in tarihi çarşısını gezdi, yine yoğun ilgi altında alışveriş yaptı.
Bu sürahinin eşini satın aldı bizden. Bakırın üzerinde işlediğimiz şahmeranı hediye ettim.
Ünlü sinema yıldızı eşini de unutmadı. Brad Pitt'e kehribar tesbih ve gümüş yüzük aldı. Alışveriş bitti, sıra resmi temaslara geldi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Guterres'le birlikte önce valiliğe gitti ünlü yıldız. Sonra da Mardin Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Ahmet Türk'ü ziyaret etti.
Çok güzel bir şehir. Bir sürü insanı ve dini hep birlikte görmek çok güzel. Dünyanın önemli bir kısmı burası. Çok tarihi bir yer ve çok minnetkar insanlar var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da kamp ziyareti ve iftar için Midyat'taydı. Erdoğan'ı Mardin'e gelişinde Ahmet Türk karşıladı. HDP'liler seçim öncesi Erdoğan'ı Doğu ve Güneydoğu'da karşılamamış, protesto etmişti. O siyasi çizgiden gelen ama bağımsız seçilen Ahmet Türk Erdoğan'ı karşıladı. Cumhurbaşkanı ünlü yıldızla birlikte Türkiye'ye sığınan Suriyeli ve Iraklı mültecileri kaldıkları kampta birlikte ziyaret etti. Erdoğan mültecilerle iftar sofrasında da buluşacak.
Muğla'da öldürülen 18 yaşındaki Cansu Kaya'nın katil zanlıları tutuklanıp cezaevine gönderildi.